Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yapımı çok kolay, çok lezzetli çıtır çıtır katmerler yapacağız. Bunun için öncelikle karıştırma kabımızın içerisine iki su bardağı ılık sütümüzü ekliyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra kontrollü bir şekilde beş su bardağı unumuzu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzu yoğurdum. Yumuşaklığı bu şekilde olmalı. Şimdi biraz dinlenmek üzere kenara alıyorum ve içerisinde kullanacağımız yağ ve tahin karışımını hazırlamaya başlıyorum. Tavamızın içerisine yüz gram tereyağını ekleyip biraz karıştırarak erimesini sağlıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu arada ocağımızın altı çok açık değil, tereyağımızın yanmaması gerekiyor. Tereyağımız eridikten sonra üzerine bir çay bardağı tahin ekleyip iyice karıştığından emin olduktan sonra ocağımızın altını kapatıyorum ve biraz soğumaya bırakıyorum. Dinlenen hamurumu açacağım tezgahımın üzerine hafif unlayarak alıyorum ve eşit iki bezeye ayırıyorum. Bu noktada kameranın şarjı bittiği için görüntüleyemedim ama eşit iki bezeden bir tanesini hafif unlayarak olabildiği kadar ince bir şekilde açıyorum. İncelmiş olan hamurumun her yerine gelecek şekilde soğumuş olan tahin ve yağ karışımımı gezdiriyorum. Hamurun uçlarından alıp içeri doğru malzemenin üzerine değdirdiğimizde her yerine eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyoruz. Hamuru ortadan yırtarak içten dışa halka olacak şekilde kıvırıyorum. İçindeki yağın biraz donması gerekiyor. Yoksa hemen yaparsak içerisindeki malzeme dışarı akacaktır. Yaklaşık beş on dakika bekleterek donmasını sağlıyorum. Hamurumu beklettim. İstediğim büyüklüklerde bezeler alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi elimde kıvırarak sarık gibi sarıyorum. İçindeki yağın tamamen donması için yaklaşık bir saat buzdolabına kaldırıyorum. Bezelerin üzeri kurumasın diye bir buzdolabı poşeti örtüyorum üzerine. Buzdolabında bekletmiş olduğum bezelerimi çıkarıyorum. Bir oklava yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum ve daha önceden ısıtmış olduğum yanmaz tavada arkalı önlü iyice kızarana kadar pişiriyorum.
Ve katmerimiz yenmeye hazır. Mis gibi tereyağı ve tahin kokusuyla, çıtır çıtırlığıyla gerçekten çok güzel oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.